Herkese merhaba arkadaşlar. Bozcaada serüveninde ufak bir mola <laughs> verdik.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle geziyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğberk. Ben Cansu Bey.
Ben Cansu.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Edirne değil, Çorlu. Çorlu Bozcaada seferinden herkese merhaba.
Muavin misin sen?
Evet.
Sesim çıkıyor mu burada?
Çıkıyordur. Ben böyle yapayım, Bozcaada'da olalım.
Evet.
<laughs>
Şu an Geyikli'deyiz. Geyikli'de böyle bir kapıya oturduk. Buradan feribota gidiliyor. Şurada İbrahim Tatlıses var. <laughs> İbrahim Tatlıses'le tanışmak isterseniz geliyorsunuz. Biz on bir feribotuna yer ayırttık.
Feribotuna yer ayırttık. Reels yaptırdık.
Sabah yedide Çorlu'dan çıktık. üç saat falan sürdü. on, on çeyrek falan.
on beş saattir yoldayız ama Cansu'ya bir saat gibi geldi arkadaşlar.
Ya uyurum uyurum sana ne?
Çünkü Cansu yastığını aldığı zaman on beş saatlik yolda da uyuyabiliyor arkadaşlar.
Uyurum Allah Allah.
Herkese merhaba.
Sabahleyin videoyu başlatamadık. Çünkü sabahları huysuz ve tatsız bir kadın oluyorum.
Ve güzel.
Ya o. <laughs>
Ya ben tam binerken bir anda feribot hareket etmeye başlarsa ve ben denize düşersem?
Saat saatimiz bile gelmedi. Ay denize bak ne güzel ya.
Bu mu bizim? Buna mı gireceğim?
Hayır.
Biliyorum ben. Buna nasıl gireyim ayrıca, yer yok.
Şimdi feribota doğru gidiyoruz. Bakalım Tuğberk feribotu park edebilecek mi?
Hadi bakalım gidelim. Bakalım arkadaşlar. beş yıllık ehliyetim var ama.
Aha geri geri gidiyorlar. Ha, yandı. Aman aşkım dikkat et. Bak deniz boşluğu açılmış bak.
Aşkım sus.
İşte bak sanki denize sürüyorsun.
Eyvah. Denize gireceğim.
Allah uzak vallahi bak park edememiş.
<laughs>
Allah ekber. Allah Allah tekerlek düştü. Selamun aleyküm. Senin amcana benziyor.
Benim bir tane eniştem var, onu çok seviyorum. <laughs> O olabilir belki. El freni üç dört kere çekeyim de hareket etmesin araba.
Ne aldın bana?
Arkadaşlar sponsorumuz Esen Gıda. Şöyle öncelikle bir albenimiz var. Hep Cansu'nun sevdiklerini almaya çalıştım. Bunu ben bilmiyorum deme, sen bunu seviyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar bir tane mısır kraker aldım. Bunu da seviyor Cansu.
Sıcak yavaş.
Arkadaşlar bir dakika açıyorum. Arkadaşlar kremayı açmamı isterseniz yoruma bir yazın. Sen bunu seviyorsun diye aldım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bak.
Sallanıyor ha.
Aşkım.
<laughs>
Bunu sen al, ben bunu sen seviyorsun diye aldım. Bunu ben seviyorum diye aldım.
Sanki adam çöküyor diyor bak.
Hangisini sevdiğini bilmiyorum. O yüzden hayır çökmüyor.
Adam sanki çöküyor diyor.
Hangisini sevdiğini bilmiyorum. O yüzden Brownie Gold'umuz da var bir tane. Vişneli bir tane de normal kakaolu var. Napoliten var. Cansu seviyor diye aldım.
Beni ne zaman onu yerken gördün?
Üf, seviyorsun işte, yersin, bir şey olmaz.
Ben Oreo Milka seviyorum. Arkadaşlar biz buraya ablamlarla beraber bir de Temmuz başında gelmiştik. Burada işte böyle feribot sırası vardı falan filan. Tam inecekken önümüzdeki araba gitmiyor. Önümüzdeki araba park etmiş, aküsü bitmiş. Ve feribotta kaldı yani ne yaptı hiç bilmiyoruz. Durdu orada. Aküm bitti, ben çalıştıramıyorum dedi. İndi. Biz devam ettik. Tuğberk'in anksiyetesi tuttu.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Panik atak krizi geçirmeye başladı. Ben oturacağım, ben gideceğim.
Arkadaşlar.
Adada buluşuruz diyor. Saçların orijinal. <laughs> Böyle sıkı sıkı tutununca düşmüyor musun? Ya batarsa?
Batmaz.
Ama battı. Hala tutunacağım mı?
<laughs> Bak gidiyoruz. Geri kaldı yirmi dokuz dakika.
Oo, balina.
<laughs>
Aa bak arkadaşlarım.
Ha, evet, senin keçilerin.
Keçilerim kaçmış. <laughs> Gan otelimize doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar otelimiz.
Şurası. <laughs> Çok güzel yerde.
Bu ne lan?
Oo, beş kişilik ya. Beşimiz aynı odada kalıyoruz işte.
Evet işte öyle. Saat daha on bir elli geçiyor.
Pelin'in
Bizi almazlar ama.
ada evi olsun yani, valizlerimizi falan bırakırız herhalde. Otel Pelin'in ada evi diye bir yer.
Ne oldu?
Böyle beş kişilik. Ya aşkım bu ne? Bu ne?
Nereye asayım?
Niye bir insan pencereye poşet asar ki?
Nereye asacağım bak?
Böyle şimdi eşyalarımızı yerleştirdik. Şöyle banyoyu da göstereyim size. Banyoda böyle. Yani gayet güzel. Bu da benim ensem. İki kişilik oda zaten. Şimdi hazırlanıp yemek yemeye.
Yemek yemeği. Oh.
Evet, şimdi yemek yemeye geldik.
Light'ın yerindeyiz.
Bu tarafta Ayazma plajına gidiyor. Böyle. Buranın mezeleri harika dostum. Arkadaşlar ayı gibi yiyeceğiz diye yemeklerin hiçbirisini <laughs> çekmedik. Gerçekten hiçbir şey çekmemiş. Bir tek Sprite var.
Çekmemişim.
Sprite çok lezzetli. Mücver yedik. Ben yedim yani.
Enginar.
Humuslu enginar yedim.
Ben kırmızı biber yedim. Közlenmiş biber.
Çok közlenmiş biber. Köfte menü. Patates. Bir de patlıcan ezme.
Sprite. Tahminin ne?
üç yüz elli.
Kız.
Ya fiyatları aklımda tutsun hesap mı yapıyorsun?
<laughs> Benim tahminim üç yüz, üç yüz seksen.
Tahmin söyle. Kazanırsam ne vereceğim?
Hesabı öder. <laughs> En uzak.
Kaybeden hesabı mı ödüyor?
Hadi bakalım.
Kaybettim. Aa sen ödedin. Hani ben ödeyecektim.
Ben öderim, hadi yine iyisin.
Kaybettim.
Ben bildim arkadaşlar.
Ama sen ödedin.
Hadi benden olsun.
Enayi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün enayi yemeği yedik.
<laughs> Hadi bakalım. Sıcakta hala şemsiye arıyoruz. Tuğberklerin evinde kırk bin tane şemsiye var.
Şamsiye var.
Şemsiye. <laughs> Biz şu an Bozcaada'da şemsiye arıyoruz. <laughs> Bak burası işte. Nasıl bir hafıza var ya. Evet arkadaşlar şu an saat üçü çeyrek geçiyor. Yani bir saatte şemsiye arıyoruz. Şemsiye bulduk. beş yüz lira. beş yüz T L olduğu için almadık. Ama şuraya bir bakın ya.
Oy, buradan küçük adımlarıyla kuzularım yürümüştü.
Sakin ol.
<laughs> Aşırı sıcak.
Vallahi ya, hep denizde duralım.
Bakalım girebilecek misin?
Gireceğim tabii, ne var? Ne kadar soğuk olabilir?
Hı.
<laughs>
Two seconds later.
Biz şu an Ayazma plajındayız. Gerçekten harika. Deniz muhteşem. Ama tek bir sorun var.
Oh.
<laughs> Çok soğuk.
Bir girdim çıktım hemen ısınmışım.
Şu an var ya, ayaklarım uyuştu yani. Buraya beach vardı burada bir tane. Ama rezervasyonla çalışıyormuş ve on ikide çoktan beach doluyormuş. Beni ıslatma.
Evet arkadaşlar, ben gittim sordum.
O yüzden biz de sandalyelerimizi şuraya koyduk. Güneşin <laughs> altında oturuyoruz.
Oh, ben bir daha var ya bu denize girmem, hadi gel.
Hadi dal, dal bir.
Dalamam, ısındım artık.
Hadi hadi dal.
Dalıyorum, hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir.
<laughs> Adada yüzme keyfi bu kadar. <laughs> Bir dakika.
Ah.
<laughs> Bir dakikadan fazla duramıyorsun.
Gerçekten otuz saniye.
Evet arkadaşlar, şimdi denizden çıktık.
Hmm.
İstemiyorum ya. Saat beş. Yorgunuz yani. Bir de şemsiye yok. Güneş falan. Biraz otele gidip dinlenelim dedik. Otelde belki görüşmeyiz çünkü ben kesin uyuyacağım da.
Kesin.
<laughs> Akşam dışarı çıkarken görüşürüz.
Yüzde yüz.
Arkadaşlar otele döndük ve bilin bakalım ben ne yapıyorum. Ay, Bozcaada'da bile izlemezsin yani ya. Ah Bihter'cim ne oldu? Hemen size söyleyeyim. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocukları her bakımdan yetersiz bulduğunuz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama. <laughs> Şimdi ben yüzde yüz uyuyacağım. Hatta yüzde bir yüz bir <laughs> uyuyacağım.
Yani şu an uyuyorum.
Akşam dışarı çıkarken hazırlanırken görüşürüz.
Bye bye.
Evet, hazırlandık. Oh, bir uyumuşum, bir uyumuşum. Çok iyi geldi. Şu anda güneş batmak üzere. Saat sekiz buçuk oldu yani. Şimdi hemen size manzarayı gösteriyorum. Kombinin nereden?
Semih Kurtulmuş Fashion.
<laughs>
Sponsorum.
Evet arkadaşlar, hazırlandık, süslendik, fotoğraf çekildik. Şimdi gidiyoruz.
Yemek zamanı.
Yemek yemeye. Çok şatafatlı bir yemek yiyeceğimizi sanmıyorum. Pizza falan, makarna falan yeriz diye düşünüyorum.
Aynen.
Belki makarna yeriz. Pizzayı gün doğumuna giderken yeriz.
Olsun, o zaman da yeriz.
Oranın geleneği buymuş. Gün doğumuna giderken şey yapıyormuşsun. Pizzanı, şarabını alıp, sandalyeni alıp gidip oturuyormuşsun. Şimdi Çınaraltı'na doğru gidiyoruz. Çarşıda görüşürüz.
Bye bye.
Bakın böyle Caddeler hep cadde boyunca kafe, meyhane. Ne yiyorsun?
Pizza yiyorum. Sosu denedim ve felaket acı.
Şu, şu çok acıymış. <laughs> Ejderha oldun, ejderha.
Nevrim döndü.
Pizza nasıl?
Pizzanın daha tadını alamadım.
Ya ben de makarna söyledim.
Aşkım sen ayağın mı?
Ay özür dilerim. Şöyle Ela Pizza Bistro diye bir yerde yiyoruz. Ben geçen sefer pizza yemiştim. Bu sefer makarnayı deneyeceğim. Şimdi Bozcaada zamanı.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi çok güzel bir pizza ve makarna yedik. Şimdi de kitap fuarındayız. Burada Cansu.
Bir sürü kitap var ikinci el. Evet. Saat kaç?
Herkese merhaba arkadaşlar. Deniz kıyısından
Şöyle bir kalenin dibine geldik. Şöyle bir sahile bakalım dedik. Tabii siz hiçbir şey göremiyorsunuz ama çok güzel. Biraz burada oturup sonra biraz daha dondurma yiyeceğiz.
dondurma yiyeceğiz. Aynı anda.
<laughs> Ne güzel ya. Hep burada yaşasak keşke. Şöyle evimiz olsa.
Evet, güzel olur.
Değil mi? Şşt, sana soruyorum. Ay kapılara falan bakın. Çok güzel.
Kapılara falan.
<laughs> Ay insanlara bakın. Hiç sevmem.
Gülüyor yani. Konuşuyorlar. Oha, ayakları var.
<laughs> Kitap fuarından iki tane kitap aldım. Tuğberk diyor ki he, sardılar emaneti gidiyor.
Ne?
İşte bilmiyor ki beyaz köylü. Adada poşet kullanılmıyor.
Biliyorum.
File ve kese var. Adalı, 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 adalı da Şöyle bir kombinini çekeyim ya senin.
Adalı yarim çifte telli.
Şöyle. Arkadaşlar bu ne tülbent biliyor musun? Bu Malatya tülbenti. Bu Malatya'ya has bir tülbent. Haberiniz olsun. Eğer Bozcaada'ya gelirseniz Malatya tülbenti almayı unutmayın. Böyle Hatice Ana'nın Bozcaada doğal ev reçellerinden taç aldım. Asabiliyormuşuz bak. Bu belki de ebe gümeci reçeli deniyor. Nasıl?
Evet evet.
Mayhoş. Yok ben şu an yiyemem.
Tam böyle beni beni ye diyor yani.
Gündüz de açık mı burası? Şimdi böyle ev yapımı sabunlar varmış. Lavanta sabunu. Ev yapımının nar ekşisi.
Nar ekşisi almazsan tadına bakabilirsin.
<laughs>
Lezzetlidir ekşilerimiz.
on lira mıydı abla?
Evet.
Tamam.
Size güle güle kullanın.
Teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Çok sağ ol.
Görüşürüz. Aa bu neymiş? Gift shop. Gift shop diyor bak. Gel bakalım.
Ne azar ya? O kim beni azarlayacak ya? Arkadaşlar buraya gitmeyin.
Azarı yedin.
Bize dediler ki lütfen çekme. Sanki ne yapayım ben senin saremini ya. Şimdi dondurma yiyeceğiz. Bay Cevahir Kafe Dondurma. Tavuklu dondurma varmış burada. Deneyecek misin?
Tavuk dondurma deniyoruz, evet.
Gerçekten deneyecek misin?
Evet, niye denemeyeyim ya? Tavuğu ciddi anlamda deşmemiş.
Bir yemediğin o kalmıştı.
Dur sorayım bakayım tavuk nasıl oluyor.
Tavuklu. Ne diyeceksin?
Tavuk dondurma yiyeceğim ama her gün yiyorum aslında ama.
Ben sporcuyum. dört yüz gram tavuk verir misiniz?
<laughs> Benim diyetimde üç yüz elli gram ama.
Bir çeşit var bakın. Tavuklu.
Tavuklu bu soldan ikinci mi oluyor? Evet. Tamam, ben onu istiyorum.
Bu nasıl? Bildiğimiz tavuk mu? <laughs>
Başka bir şey. Ben onu istiyorum.
Ben bir top sade istiyorum.
Bir tavuk.
Tavuklu dondurma.
Arkadaşlar tavuklu dondurma deniyoruz. Tavuklu dondurma.
Çorlu'nun tavuk döneriyle eşdeğer mi acaba?
Hayatımda ilk defa deniyorum. Deniyorum.
Çorlu'nun tavuk döneri mi bu mu?
Tavuk göğsü be. Senin dediğin doğru.
Tavuk göğsü değil mi?
Tavuk göğsü dondurma gibi bir şey. Tatlı yani böyle. Soğuk bir şey yiyorum ama ne yedim ben de bilmiyorum.
<laughs>
Böyle tarçın tadı bile geliyor.
Dondurma kokuyor zaten. Evet, tavuk göğsü.
Oo, çok güzel. Ben beğendim.
Sporculara tavsiye ediyor musun?
Tavuk olan her şeyi yiyebilirsiniz.
Çok şekerli ya.
Güzel güzel.
Oha bu da.
O ne?
Bayağı şekerli sade ama ben de bunu biraz şekerli buldum.
Yenecek.
Arkadaşlar gençlik ölmüş ya.
Saatte eve mi gidilir ya?
Saat on birde eve değil de otele gidiyoruz. <laughs> Aa, gençlik ölmüş. Bir de adam bize dedi ki otelden çıkarken biz gece kilitli olabilir kapı, siz gece geç gelirseniz balkondan girin falan.
Haberiniz olsun dedi.
Arkadaşlar günaydın. Bugün ikinci günümüz, saat on. Şu an oteldeyiz. Otelin serpme kahvaltısı vardı. Serpme kahvaltı yiyoruz. Otel gerçekten mükemmel. Yani baksana serpme kahvaltı var. Zaten kahvaltı bence adada en büyük problem gündüz yani. Eğer bir önceki sefer çocuk tecrübesi de vardı. Yani çocukla falan kahvaltı etmek problem çünkü aşağısı kalabalık oluyor. Böyle üç beş tane kahvaltı edebileceğiniz yer var zaten. Bu böyle bir şeyin olması çok konforlu olmuş. Hadi yiyin.
Kahvaltımızı yaptık. Çok güzel bir kahvaltıydı. Serpme kahvaltıydı. Güzel, ben beğendim. Şimdi güzel bir keyif yapma zamanı. Şurada arkamda gördüğünüz yerde kahvaltı yaptık. Şöyle manzaramızla birlikte ve Cansu'yla birlikte güzel bir keyif yapalım.
Evet arkadaşlar saat on iki falan.
on iki buçuk falan aynen.
Şu an bu saatte geldiğimiz için yer bulabildik ama dün dört gibi falan asla yer yoktu. Ayazma plajındayız. Deniz yine soğuk. Dünden beri ısınmamış. Ama deniz çok güzel ya, cam gibi. Burada da şezlong ve şemsiye. Şemsiye de şu yani.
Şezlong da şu yani bildiğiniz. yüz otuz T L. Nereye aradık? Habbele değil.
Hebbele'yi aradık.
Evet.
Habbele diye bir yer yok. Hebbele'yi aradık arkadaşlar. O da iki şezlong bir şemsiyeye dört yüz lira dedi. Yani oraya dört gün, oraya dört gün gideceğine buraya üç gün gelirsin daha mantıklı.
Orası beach büyük ihtimal. Sağ ol kanka ya. Ama deniz harika ya.
Aynen. Yani oraya gideceğine buraya yüzersin.
Ben yüzebilecek miyim acaba?
Dün yüzdük güzelce.
Şurama kadar girdim sonra çıktım. Yani kolumu sokmaya bile cesaret edemedim.
Saçı bile ıslanmadı.
Denize girebildim. Çok mutluyum. Ama aşırı soğuk yani. Çok soğuk. Girdik böyle on on beş dakika yüzüp çıktık.
Benim kafamıza düşmezsin diye.
Soğuk mu?
Buz gibi.
Şöyle bir çantam var. Bunların hepsi aynı. Bunları hiç çıkarmıyorum. Bu gerçekten çok güzel. Ee, elli S P F korumalı. Hassas ciltler için. İçeriği de çok temiz yani. Yüzüme de kullanıyorum ben bunu günlük olarak. Bu çok güzel. Vazelin en güzel bronzlaştıran şeylerden bir tanesi. Bu kakaolu vazelin de bronzlaşmak için kullanıyorum. Bir de şöyle havuç güneş yağı olan var. Onu yüzüme falan kullanmıyorum tabii ki. Sadece vücut bacaklar için falan. Bu, bu da saç açıcı sprey. Bunun o kadar güzel kokusu var ki ve U V korumalı yani. Bir de şu lipstick var. Bu da on beş S P F korumalı. Bu sıfır beş numarası çilli olan. Evet, bir de tarağım falan filan. Bu kadar. Bunların hepsi benim plajda vazgeçilmez ürünlerim. Linklerini Trendyol'da toplayıp aşağıya bırakırım. Senin vazgeçilmez ürünün ne?
Sensin.
<laughs> Saat sekizi beş geç. Oha.
Oraya kadar gideceğiz. Saçmalama, arabayla gidelim.
Saçmalama.
Arabayla gitseydik oraya kadar.
<laughs>
Bebek arabası nasıl getireceksiniz? Bayağı yol var.
Herkes aynı dertte bak. Koşarak gidelim o zaman. Saat sekizi beş geçiyor ve buçukta güneş batıyor. Ne yapacağız?
Aşkım ben durdururum güneş.
Yarı yürüyemezsek bir kilometre yol varmış.
Kilometrede yürür bitmez be.
Saçmalama, ben bir gün üç kilometre yürümüştüm.
Vay be aşkım, süper.
<laughs> Ay ama şuranın güzelliğine bakın.
Harikasın gerçekten.
Çok güzel. Kız iyi yer bulmuşsun he fotoğraf çekilmek için. Baksanıza. Oy, amma taş var ya. Bir de diyorsun ki buraya topuklu ayakkabıyla geleyim.
Kim diyor?
Sen <laughs>
Evet aşkım doğru.
ne kadar şaşırdın.
Sadece ödülerek biz giymişiz şuraya.
Evet, millet denizden çıkıp gelmiş.
Baksana böyle.
Ulan niye buraya denizden çıkıp geleyim ki? Dünya harikasıymış bu.
Ulan keşke de.
Yalnız bakar mısınız, yol var ya, asla önüne bakılmadan yürünmüyor. Her yerde araba dolu bakın. Sürü sürü insanlar. <laughs> Bak bak insanlar çok komik duruyor.
Gerçekten.
Baltalar elimizde, uzun belimizde. Biz gideriz ormana.
Bak mesela şuraya kafalama park eder.
Aşkım artık park ettik. Park etmenin hesabını yapmana gerek yok.
Yapacağım daha fazla.
<laughs> Bir de diyorsun gün batımı paketi alalım çarşıdan.
Yetişiriz tabii.
<laughs>
Sinirlenmiş Cansu yürüyüşü.
Evet, günü batırdık. Şimdi çarşıya, Çınaraltı'na geri gidiyoruz. Ama arkadaşlar gün batımı o kadar kalabalık bir şey ki yani. O kadar kalabalık ki ben hayatımın şokunu yaşadım yani.
Çok çok kalabalıktı. Sandalye koyacak yer bulamadık.
Evet, zaten sandalye koyacak falan yer yoktu. Hani fotoğraf çekildik, öyle izledik uzaktan. Ama insanlar böyle yani baya baya saatler öncesinden gelip arabalarla falan kurulmuşlar yani. Dönüş yolu da çok sıkıntıydı. Yani yol bayağı bozuk.
Evet. Çok çok kötüydü. Basık bir arabanız varsa kesinlikle gitmeyin.
Bence de. <laughs> Nece konuşuyorlar?
Almanca.
Yalan atma be, Rusça.
Rusça kaç tane kaç kere duydun hayatında? <laughs> Rusçayı biliyor musun? Bir kelime söyle bana.
Dobruşka.
Aa. <laughs> Evet, tadım testi.
Evet arkadaşlar, İda Restoran diye bir yere geldik.
Bu tadım testi böyle olmalı.
Böyle kızlar var, oyun oynuyorlar. Yabancılar. Burada da Tuğberk var. Tavuk sote tıkınıyor. Nasıl?
Bu güzel. Pilav çok yağlı duruyor ama. Bak parlıyor.
Oh, tam senlik. Oh. Oh.
Gerçekten parlıyor yani, hiç de benlik değil.
Ye bakayım. Hmm, delicious değil mi? on kilo margarin var.
Süper. Vallahi var yani.
Yani savuş tarator benim.
Tamam, biraz Cansu'nun tad ısmarladığı şeyden tadacağım.
Ismarlar. <laughs> Yalnız mekan güzel ya, bakın. İda Restoran. Zaten hemen Çınaraltı Çarşısı'na girmeden. Hadi ye bakalım tosunum. Afiyet olsun. <laughs> Bir daha. Evet arkadaşlar, saat on iki. Akvaryum koyuna geldik. Alın size akvaryum koyunun gerçekleri. Ne yani? Bir tane bile sandalye koyacak yer yok ve saat on iki yani. Saat on altı on altı. Beni düşünüyor musun? on altı on altı saat.
Tabii ki ben seni her zaman düşünüyorum.
Hayır, on altı on altı olduğu için sevdiğini düşünüyorum.
on altı on altı ne anlama geliyor?
Ne anlama geliyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Tekrardan Muhit'in yerine geldik. Patates, zeytinyağlı fasulye, bir şey dedi ama unuttum ya.
Patlıcanlı bir şey. Köz patlıcan.
Bu da köz patlıcan salatası. Bu da humuslu enginar.
Yani dört şey yiyoruz. İkisi patlıcanlı.
Patates kızartması çok güzel ya.
Ben... Evet, çok güzel. Tam senin istediğin gibi. Ne çok kızarık ne de çok çiğ. Ben de tavuk şişiyor.
Çinliler gibi yesene.
Bunu alamam ki. İncecik şeyi nasıl alayım?
Ver bakayım ben deneyeyim.
İncecik şey olsa alırdım.
<laughs> Çinli miyim ben ayol? Bakalım hesabımız ne kadar gelecek. Ben bir de midem biraz kötü dünden beri. O yüzden limonlu soda içiyorum. Ama arkadaşlar bu saatte çok kalabalık bakın.
Hadi ye bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Tuğberk bana çocuk mu çocuk gibisin dedikten beş saniye sonra masaya Sprite'ını döktü.
Süper de yalan oldu ya.
Bir de onu sona ayırmış son içmek için. Hepsini masaya döktü.
Vallahi hesaplar şaştı.
Evet. Hesap tahmini yapacağız. Ben beş yüz elli T L dedim.
beş yüz seksen dedim.
beş yüz elli dedim.
İyi tamam.
Sen de beş yüz kırk beş dedin.
beş yüz on beş dedim.
beş yüz on beş dedim. Ben bakayım bakayım. Bakayım bakayım.
<laughs> Ben kazandım.
Gerçekten mi?
Temas ödeyebilirim.
Of ya. üç yüz yetmiş beş lira tutmuş. Geçen sefer de düşük söyledim. Sen her türlü sen kazanıyorsun.
Ama yine de ben ödedim. Nasıl oldu? Nasıl olacak?
Evet. Az. Kaldır bakayım beni.
Hayır kalkma tamam.
Hayır, ayakta durayım.
Durma düşersin zaten laf.
Aşkım böcek.
Dur dur bana attın. <laughs> Kalkamıyor musun? Oh.
Evet arkadaşlar, Ayazma'dayız. Bugün saat beş, beşte geldik buraya ve şu an saat yedi buçuk falan.
Ve akşam gelmek çok daha güzelmiş.
Aynen, akşam daha güzel.
Baksanıza şuraya.
Bomboş ve su daha iyi. Şimdi daha on beş dakika önce girdik zaten. Yani yedide falan girdik.
Saat sanki şu an daha sıcak su.
Aynen, akşam gelmenizi tavsiye ediyorum.
Evet, akşam daha güzel oluyor.
Hem daha boş. Tek seferde Tuğberk'le Cansu yazabilirsem gerçek aşkız. Başlamamıştım.
Evet, daha başlamadım. <laughs> Kazandın.
Yaz. Yaz bakalım. Tek seferde. Yazamazsan gerçek aşk değiliz. Ya da yazamazsan sen beni sevmiyorsun.
Yazdım.
Ben hiç anlamıyorum yazımdan.
Nasıl anlamıyorsun? Tuğberk Cansu.
Yazamamışsın.
Tamam ya bir daha deniyorum.
Oh. <laughs> Gerçek aşk kız lan. Çak.
<laughs> Efendim?
Ne yiyorsun yine?
Hamburger yiyorum.
Oh, kaç gündür gömdün he.
Trofi hamburger. Trofi hamburger yiyorum.
Afiyet olsun.
Gayet de güzel. Yanında şöyle bir Sprite'ım var.
O benim.
<laughs> Şaka şaka. Sen ne yiyorsun?
Ben ton balıklı makarna yiyorum.
Güzel gözüküyorsun. Bir tadına bakayım.
Sıcak biraz ama. Olsun.
Güzel.
Ama güzel değil mi? Benim yaptığım güzel bu mu?
Sen yaptın.
Şöyle. Nereye oturdun?
Trofi oturduk. Trofi Bozcaada. İskelenin hemen yanında. Çarşının A T M'lerin olduğu yerde.
Al işte bir.
Al işte. Heh, ne oldu? Geldik. Ne oldu?
Çok güzel şeyler oldu öyle değil mi? Ben keyifle geçirdim. Hoşça kal.
İnsanlara bay bay.
Pelinin da evi. Hoşça kal. Çok güzel bir oteldi. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Sanki akrabalarımın yanından ayrılıyormuşum gibi oldu.
Vallahi ya, sanki gerçekten öyle oldu.
<laughs>
Çok misafirperverler.
Evet. Bu tatilde bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki rotamızı siz belirleyin.
<laughs> Yorumlarda yazın.
<laughs> O da bir sene sonra. Ben giderim de Tuğberk'in yıllık izni beklemeniz lazım. <laughs> Ne oldu, komik değil mi?
Komik değil.
<laughs> El salla, ne şimdisi?
Şimdi ama nereye gideceğimizi söylemedi. Ve çarşıya gidiyoruz.
E tamam, kırk kere gezdirdik insanları çarşı.
Sonra feribota bineceğiz. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Zorla ayırıyor bizi.
Bay bay ada.
Ada serüvenimiz böylelikle bitmiş bulunmaktadır.
Mutlu musun?
Hayır.
Evet. Sizi seviyoruz.
Bir serüven daha bitti.
Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın.